Yeni güncelleme geldi. Evet ve bayağı kupa kastım ben. Wow. Kollektim oldu. Kollekte yaptım. Max değişmiş ve evet öyle ve 16.948 kupa oldum. Video kaydetmiştim ama maalesef YouTube'a gidemedi. Bugün kısa kısa video çekeceğim. Güncellemeyle ilgili olacak. Rosa değişmiş. Şöyle bir şey almış. Böyle bir şey var. Animasyonu var artık. Harita oluşturucu geldi. Buradan oluşturup oynayabiliyorsunuz dostluk maçında. Ve evet. Amber geliyor. Amber. Amber. Amber mıdır? Amber midir? Nedir? Onu bir deneyeyim bakayım. 2 saat 1 saat önce falan gelmiş. Fakat ben çok şey yapmamıştım. Brawl Stars'a bakmamıştım. Yani bir YouTube'da gezinirken video paylaşmış. Brawl Max'i. Ben de Allah Allah bir saat önce inmiş. Ben de Allah Allah dedim. Bir bekleyin. Ne yapıyorsun dede? Evet sonra işte öyle dedim ben bir Brawl Stars'a bakayım işte. Ve güncelleme geldi. Güncelleme var. Evet öyle. Bakayım nasıl bir olmuş. Güzel. Oo. Peki bu ne kadar dayanıyor? Onu merak ediyorum. Bu arada videoyu izlerken ses aç. Söyleyeyim. Ama bu karakter böyleymiş. Sonsuza kadar vuruyor herhalde o. Max'te bir değişiklik yok. Yok yani. Amber'ın yıldız güçleri falan. Amber çok iyi. O da tamam. Amber gelince yani yarın şey bu mega kutuyu alırsam mega kutuyu açacağım. Yani efsane çıkarsa Amber çıkmasını istiyorum yani. Ay yeni karakter. Acaba Brawl Pass kaldırıldı mı? Onu merak ediyorum. Bu şeyden sonra kaldırılmadı tabii şu an. 30 bin gün 20 saat sonra kaldırılacak mı? Onu merak ediyorum. Belki de şimdi şuradan bir merak ediyorum. Çünkü Poco'nun sahnesi. Azıcık da buradan bakacağım. Poco'nun sahnesi yeni tema. Efsane, yeni efsane çakışı Amber ortalık ve yeni tema demiş. Tamam, yeni temayı anladık. Acaba Brawl Pass kaldırıldı mı? Onu da merak ediyorum. Çünkü hep Brawl Pass geldiğinde şey olurdu ya. Hani kromatik gelirdi ya. O yüzden şey yaptım ve evet.
Eski oyuncuların <laughs> bildiği. Ben de yani ben çıkıp hem yerine minigunner vardı ya, onu hatırlıyorum. Minigunner mıydı neydi, öyle bir şeydi. Şey nedir? Şey işte hayaletli böyle mod gelmiş. Öyle. Bekle tekrar girdim ve durdurdum videoyu çünkü arkada sesler geliyordu. Evet, şöyle bir maça gireyim ya. Öyle bir test edeyim. Bayağıdır oynamamıştım.
Hello.
Hello. Aa, ne koymuşlar şeyi. Kapatmış şeyini. Çok iyi. Gel buraya. He. I. Ya sana vurmam lazım ki canım dolsun. Böyle sonsuza kadar gidebilirim ben yani. Sorun no. No problem. Uy. Uy, uy, uy. Tamam. Tara git. Tamam Tara. Tamam, gel buraya. O kadar tamam dedik. Azıcık affet yani. Tamam. Şöyle aldım bunu. Aldım. Hop. Siz ne yapıyorsunuz orada? Alo. Ya o almış ya. Ben de canım neden dolmadı diyorum. Seni yedim. Seni yedim şimdi. Üç kişi kalmış. Vay be. Hayır hayır. Hayır ya. Çok kötü kaybettim. Evet, bu video kısa olacak demiştim. 5 dakika. Bir dahaki video mega kutu videosu olacak. Ve görüşürüz. Bay bay.